Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte CraftRise'de tekrardan Bedwars oynuyoruz. Ama bu sefer ekranda da gördüğünüz gibi bazı takım değişiklikler yaptım. Hem ekstra texture pack getirdim arkadaşlar. Hani dediniz ki texture pack'le texture pack'le oyna diye. Ben de dedim bari hani izleyiciler istiyor. Hani ben de texture pack yükleyeyim diye biraz araştırma yaptım ve en güzeli texture pack bunu buldum. Pine PvP'nin texture pack'i. Gerçekten alttan isterseniz linki de verebilirim. Hani gerçekten güzel bir texture pack. Ve hani gerçekten beğendim. Ondan sonra şöyle bir dakika, biz çok kasılmışız. Bilmeden istemeden. Şöyle şunu at, şunu at, şunu at. Abi direkt ortaya yol yapmak zaten arkadaşımız yapıyor ortaya yol. Ben de hızlıca onun arkasından gitmek istiyorum. Tamam. Abi direkt şöyle ortaya ben de bir hızlı yol yapayım. Yani dediğim gibi beyler, siz de hani bir dakika abi konuşamadım. Şöyle heyecandan konuşamadım şu an. 39 mu birisi zümrütleri çalmış kanka. Bak ortaya birisi yol yapmış, zümrütleri çalmış. Baksana kanka. Abi ben bizim adam zannettim. Bu tekstüre pekler çok saçma ya. Yeşille mavi ayırt edemiyorsun kanka, baksana. Sen yeşil değil sanki maviymişsin gibi geliyor sana. Eyvallah kanka. Abi adam yardım etti bize. Ben çok duygulandım şu an. Eyvallah yani, canı sağ olsun. Abi yardım etmeyi çok isterdim de yok vallahi, demiri bitti. Ve herkesi çatır çatır kırıyorlar. Bizim acilen şu maviyi kırmamız lazım. Maviyi nasıl kıracağız şimdi? O zaman bir haince plan gerçekleşir. Baksana kanka. Aa yeşilmiş lan, o bizdenmiş yeşil. Tamam ben maviye gideyim kanka. Mavi nerede şimdi? Kırmızı orada. Mavi burada. Okey. O mavinin şeyi varmış. Okey. Aa zümrütler falan da burada. Aa bir tane zümrüt varmış zaten orada. Bak kanka ne yapıyorsun sen ya? Abi adam düşmedi. Ha düşmüş lan. Adamı nasıl vurduysam kanka. Adama tak bir tane vurdum. Adam direkt yerde. Aynen kanka. Şöyle abi direkt setimizi de yapalım. Beyler bu arada hani videoya like atıp abone olursanız o güzel parmaklarınızı. Şöyle arkadaşa bize iyilik yapalım.
Yani o güzel parmaklarınıza bir like yorum atarsanız gerçekten buna çok ihtiyacımın olduğunu biliyorsunuz. Ya atıyorsunuz hani her videoma 15 like 15 yorum falan geliyor hani. Ya teşekkür ederim ama beyler hani videoya like atıp abone olmanız benim için yani çok daha önemli ya. Vallahi benim için çok önemli. O yüzden şurada bak iki tane çıkmış kanka. 4 5. Şimdi abi şurayı bir tur daha dönelim. Hem şeyimizi alalım, kılıcımızı alalım. Ya aç gözlüğe gerek yok muydu? Bence aç gözlüğe gerek var. Ya kırılacağım ya da birisi gelip beni öldürecek. Çok iyi biliyorum. Tamam. Aa, hayret, ilk defa kimse bizi öldürmedi. Derken <laughs> bizim adam geliyordu. Geliyordu. Aynen. Abi şimdi direkt şu sefalet artık setten kurtulayım be. Bir de savaşlardan elmas kılıç. Okey. Gördün mü? Bak kanka şu altın elmayı da al. Ama abi altın elmayı şimdi yeme dur. Heh. 42 tane şey. Abi 4 tane altın var. Ya bana demir lazım değil kanka. Demirleri al. Heh, altın elma var bir tane daha. Şunu da al kanka. Şöyle şöyle hemen direkt envanterimizi düzenleyelim. Direkt yola çıkalım abi. Abi şu yolu da nasıl yaptılarsa düşüp öleceğim gibi geliyor ya bana. Abi ben direkt kırmızıya bir... Hayır, içinden geçti kanka bomba ya. Bu içinden geçince patlamıyor mu? Abi baksana şöyle bir saçmalığa ya. Kırmızı direkt abi adam yol. Ah, az daha düştüm zannettim ha vallahi. Adam yukarıdaymış. Tamam. Aa, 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 aa. Ben zannettim bunlar gene bizim adam kanka. E, baba enayi yedi bak. Bak yedi bak. Aa, ah tamam. Kolaydı. Hayır. Ya kanka yapma. 3 canım kalmış. 3 canım. Ben nasıl savaşayım? Bizim adamlardan hiçbiri mi yok ya?
Aa, abi kaldık gene <laughs> taş kazmaya, taş kılıca. Ya bu bile efsanedir ya. Ben bunu bile çok seviyorum. Bir dakika. Lan o bizim adam değil mi? Okey. Bizim acilen tuzak şeyi var ya, onu almamız lazım. Ya Miraç abi dakikada biri gelme, videodayım ben ya. Videoya girince 50 kere geliniz. Ben anlamıyorum ki. Kapat kapıyı çabuk. Abi tekrardan geldim. Şöyle. Direkt bizim elmasa bir yol yapmamız lazım. Acilinden. Acilinden şöyle bir elmasa yol yapmamız lazım. Şu elması alırsak hem tuzak tetikleyici. Ya tuzak tetikleyicine gerek var mı? 10 elmas. Abi çok kritik. Yana yolu yapabilir miyiz? Yana yolu yaparız ama bir dakika abi şurayı kapatayım. Düşeriz düşeriz. Allah göstermesin yani öyle bir şey. Direkt abi 10 elmas. Çat. Ondan sonra tuzak satın al. Bu bir tuzak. Alarm. Lan keşke alarmı alsaydım ha. Neyse bir tane elmas da şurada kalsın. At at, iki tane at. Yolla lan iki tane. Heh. Biraz yol alacağım ha. Şöyle. Abi. Yazık ya, yazık kafana. Ben biliyordum kanka kırılacağını. Baksana adam yarım saattir loot yapıyor kanka burada. Ben anlamıyorum ki yani. Adam yarım saattir her geldiğimde burada loot yapıyor kanka. Ben bir şey demek istemiyorum. Abi inşallah şurada o 20 tane 30 tane elmas olur da çok güzel olur ya. Birisi gelmiyor değil mi? İyi iyi. Şuradan elmasları da al kanka. 9 tane elmas. Abi ya da bizim adamın olduğu bölgeye mi gitseydim ya? Bilmiyorum ama şu an çok korkuyorum. Birisi gelip bizi dövecek diye. Şunu at kanka, şu taş kazma artık bir işimize yaramaz. Abi gelen var mı? Ha, şurada. Kanka yanlışlıkla başka şeye bakıyormuşum. Şu an bir tık korkuyorum ya. Acaba ne zaman gelecekler, beni öldürecekler diye. Bak gördün mü, bizim adamı hollofoş ettiler kanka.
Bizim direkt ya benim direkt maviyi kırmam lazımdı da abi. Bak inşallah böyle alacağız ya. İnşallah böyle almamız lazım. Yani alacağız değil, böyle almamız lazım. Yoksa bir anlamı kalmaz yani oyun oynadığımızın. Ama bir tık gerçekten şu an çok tedirginim. Adamlar belki zümrütle şu an inviz minviz her şeyi almışlardır beni öldürmek için. Aynı şu an bir kişi de ben kaldım. Ve adamlar benim peşimde olabilir. Her zaman kılıçla dolaşacağım. Ve şu korumayı açayım kanka bir. Adamlar belki bana ateş topu bile atabilirler şu an. Aynen ve geliyorlar kanka. Gel kanka gel. Anayı... Abi ben nasıl <laughs> öldüm? Ya abi çok değişik öldüm ya. <laughs> Beyler ikinci oyunumuzda karşınızdayız. Abi 3 tane adam bombaların üzerinde, o nasıl bir şey oldu ya öyle? Abi bir kişi ben kaldım. Beni niye yalnız bıraktınız yine ya? Beni niye yalnız bıraktınız? Ben bu dünyaya yalnız olmaya mı geldim ya? Abi yalnız kalsam bile tek başıma gidip savaşacağım. İsterse beni kırsınlar. Şöyle hızlı bir yol. Tamam, kırmızı yetişemez. Tamam, kırmızı yetişemedi. Al bunu. Al bunu da. Hadi şunu da al. Tamam, mavi de düştü. Çok güzel. Hadi 4 tane, hadi 4 tane, son 4 tane. Hadi son 2 saniye. Al bunu. Abi bir an zannettim şey ya. Kırmızı. Al bunu da. Hayır. Ya sarı kanka niye geliyorsun ki ya? 5 tane zümrüt, yapacak bir şey yok. İlk önce şu bir bedemizi kapatalım abi. Çok da güzel kapattık yalnız. Bir zümrüt daha alsaydım direkt şeyle başlardım da, setle başlardım da. Şu zümrütlerimiz şurada kalsın o zaman. Şöyle 4 tane daha blok alayım. Abi şu altınlarımız da şurada kalsın. Bir şey olur şimdilik. Şöyle 2 tanesini de bırak kanka. Tamam, bir bomba bir şey zaten bize yeter. Abi bizim şu adam almamız lazım.
Hayır. O zaman ben sarayı kırmaya gidiyorum kanka. Gidiyorum dedim de hiç kırılacak gibi bir durum yok. Ne yapsam kanka, zümrüdü alıp eve mi gitsem? Ya zümrüdü alıyorum ben gidiyorum ya. Yoksa abi adamlar beni parçalayacak kanka. Adamlar şu an 3 kişi. Ben tek kişiyim. Ya tamam, PvP'me gene biraz güveniyorum falan ama abi adamlar çok sıkıntı ya. Abi ver direkt şunları. Heh. Biz direkt bir hemen setimizi olalım. Demir kılıcı çek kanka. Şey çek. Ondan sonrasına altın elmaları al kanka. Heh. Şu şu şu. Direkt böyle. Abi gel şimdi. Gel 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 gel. Tamam. Yolladık onu. <laughs> Çok iyi. Tamam kanka. Of çok iyi oldu kanka. Çok iyi oldu. Adamları var ya kök söktürüyorum lan tek başıma. Hadi hodri meydan. Şu üçü de al kanka. <laughs> Şu an çok mutlu oluyorum. Abi bizi kırsalar çok umurumuzda olur mu? Yani <laughs> ölürsek bir daha doğamayacağımız için umurumuzda. Abi ki inşallah bizi öldürmezler. Yani yatağımızı kırmazlar. Kırarlar mı? Abi kırarlar ya. Bunlar cani bunlar yani. Ben bunları ama tek başıma da alabileceğimi düşünüyorum yani. Şu ortaya al kanka. Heh. 3 tane şey. Abi şimdi bedi mi kaplasak yoksa iki tane daha olsaydı bedi belki kaplardım da. Şu kalsın kanka. Şimdi bir tane bunu alayım. Bir dakika, ben niye onu bıraktım? Ben niye onu bıraktım? Aynen. Şimdi elmas kılıç almalı mıyım? Ya bence elmas kılıça gerek yok şu ikisini. Aslında gerek vardı da neyse. Artık altın elma ile idare edeceğiz. Gel şimdi kanka.
Hayır ya, yanlış attık bu sefer. Abi inşallah şuradaki zümrütü almamışlardır diyecektim. Kanka gelme işte bak. Neyse gel hadi. Ya kırmızı ne işin var burada ya? Tamam. Ya ne işiniz var oğlum sizin burada ya? Heh, git şöyle. Abi benim direkt bir tane top alıp şu yolu patlatmam gerek ya. Abi kırmızı bize çok kötü bir şey yaptı ya. Şimdi ya büyük ihtimalle yumurtam kırılacak. Kırılsın. Sıkıntı değil. Ben bir ok yay alayım 5 tane de. Bir şuraya bakayım kanka, gelen giden var mı? Gelen giden yok. Abi şu an her şey çok riskli. Benim envanter düzeni yapmam lazım. Heh, bir dakika. Alabiliyormuşum. Okey. O zaman şöyle kır kanka. Şöyle. Şöyle yap. Şunu da al kanka. Şu şu şu. Hadi bakayım. Bir dakika. Adam güzel hile kanka. Ya abi benim anlamadım bu adamlar niye böyle hile kanka. Baksana kanka. Baksana kanka. Gel gel. Gel hadi, senin canın 3 canın kaldı kanka. Yemeyecek miyim ben seni? Neredesin? Ha, kaçıyor kanka, görüyor musun? Ucube işte kanka. Gelip öldürüyorlar, ondan sonra kaçıyorlar kanka. Ve yakışıyor mu? Ben sizi gelip kırmayacak mıyım şimdi? Kıracağım. Siz bittiniz kanka. Ben burada tek başımaysam hani siz bittiniz, ben diyeyim size. Ve sen gelip beni nasıl kesiyorsun? Abi benim ilk önce bir tane şey almam lazım. 20 demirmiş bu. İlk önce benim gidip elması açmam lazım kanka. Benim şuraya hemen bir yol yapmam lazım. Ama ben şu kırmızıdan çok tedirgin oluyorum ya.
Olmadı, bir planım var. O planımı gerçekleştireceğim. Baktım o da olmuyor kanka. Hakkımızda öleceğiz. Ama çok riskli şu an ya. Abi adamlar çok güçlü kanka. Bir dakika, 16 tane elmas çok iyi. Yani olmadı, adamları gördüğüm zaman kaçacağım. Full. Zaten onlar benim base'im ops olduğu için kıracaklarını tahmin etmiyorum. O yüzden şunu al kanka bir. Şunu da aç. Tamam, okey. Bir dakika, şunu koy kanka. Şimdi benim şu kırmızılara doğru bir ufak uğramam lazım ya diyecekken adam uğruyor kanka. Bak farç. Nasıl yapacağız ki biz şimdi bunu? Baksana kanka, adamdaki makroyu görmüyor musun? Hadi yaylan. Oğlum siz bir Shoxai yetmezsiniz kanka. Tek başıma kalmışım burada ya. Tek başıma kalmışım, halen savaş veriyorum. Neyse, 4 elmas, enayi elması. Çok iyi. 3 elmas. Okey. Şimdi şuradan.
Şu camı kapat, camı kapat, çabuk kapat, çabuk. Dışarı kadar tozla kafana diye bak ki göresin gerizekalı.
Videodayım deyince anasını.
Görmüyor musun bizi? Gerizekalı.
Abi geldim. Bir dakika. Geldim de. Şimdi araçlar, yatak kurucusu. Bir tane aldım kanka. Şuraya diktim. Abi şimdi bizim <laughs> çok iyi ama bizim bir iki tane daha ateş topu almamız lazım. Şöyle biraz daha altın elma almamız lazım tabii ki. Biz ne yaptık? Ha, onu açmışız biz. Şu an bunu açacağız. Okey. Şu. Ha, oo, burada da daha varmış ya. Bir dakika. 120 miydi? Abi şu an çok riskli her şey. Benim bir an önce saldırmam lazım. Evet, saldırmam lazım. Nasıl yapacağız? Şimdi abi ikincisini de şuraya koy kanka. Bizim bir de tuzak muzak da almamız lazım kanka. Onu nasıl yapacağız? Abi benim direkt yanlara doğru gidip bir dakika, aynı şöyle biraz da yün al.
Hayır hayır. Heh. Okey. Şimdi tamam. Ya ben zaten bunu öldürüyorum. Farç zaten şey benim yanlarda hemen kanka abi hep ismini unutuyorum. Elmaslara gideceğim aynen. Abi iş şöyle kazanmak istiyorum ya. O kadar uğraştım. Şöyle kazanmak istiyorum ya. Tek başımayım. Evet biliyorum ama gerçekten şöyle kazanmak istiyorum sadece ya. Bak sarı da bana geliyor kanka. Gel gel golem sen gel kanka buraya. Onları boş ver sen. Gel. Oo, abi şunları at. Abi heh, tamam. Şimdi kanka şunu bir daha açacağım. Şimdi şura okey. Ok yay. Şunu at kanka hemen. Şöyle. Şöyle bir şey yapalım. Benim biraz daha altına ihtiyacım var. Altın vermesi lazım bana. Ne yapıyorsun Farç kanka ya? Ya gerçekten. Yani sen onu attın kanka. Geri ben alamayacak mıyım? Ya yeşil golem aldım. Aha burayı da kapatıyorum kanka. Ah. Burayı da kapatıyorum kanka. Oldu mu? Hadi. Golem sen hiç oraya gitme oğlum. Sen nereye gidiyorsun ya? Ya oğlum siz niye bana niye bulaşıyorsunuz kanka? Ben anlamıyorum ki. Ben ne güzel burada kendi halince takılan bir insanım yani ya. Abi çok pis şu an Tonga'ya düşeceğiz ya. Abi 16 tane elmas. Lan 3 tane daha. Heh. Golem vur aslanım. Golem sen vuramazsan daha da kimse vuramaz oğlum. Bizim halimiz ondan sonra yandı kanka. Şimdi okey. Buradan abi. Aa daha alamıyoruz değil mi? Tamam. Ya bana gelmeyin kanka. Vallahi bana gelmeyin. Ben çok stres oldum şu an ya. Abi alabildiğin kadar ok mok. Ondan sonra şey. Ondan sonra bunu al kanka. Bunu al. Bunu al. Dur. Bunu al. Ondan sonra biraz daha altına ihtiyacımız var tabii ki. Altını yükseltmemiz için. Baksana kanka hiç durmadan geliyor adam.
Baksana kanka. Ben gidiyorum kanka, hadi. Gidiyorum, gelin kırın kanka. Ama ben sizi bir gün yakalayıp bulacağım. Beyler mecbur kaçmaktan başka şeyimiz yoktu ya. Hakkımıza hayırlısı. Benim şurada saklanacağım kanka şimdi. Tam yatağın kırıldığını biliyorum kanka. Yatak kırıldı, yapacak bir şey yok. Sarı intikamımı al artık kanka. Şu kırmızıları öldüremiyorum da zaten. Hadi şimdik benim zamanım kanka. Şimdik artık ben gideceğim onlara. Okey. Tamam, bir tanesi gitti kanka. Ben de sizin oraya gidiyorum. Hadi amına koyayım. Ya bak gene küfür ettik. Abi yapma kanka, nasıl vuruyorsun ya? Ya nasıl vuruyorsun kanka? Yok böyle bir ihtimal ya. Abi neymiş bu, ADC mi? Ali'nin Şenpotuk mu bu ya? Aa, tek başımayım abi. Nasıl iki tane lose aldık? Ya abi sonuna kadar savaştım beyler. Hani videomuz da bu kadardı gerçekten. Hani tek başıma kazanmaya çalıştım. Yapamadım. Kusura bakmayın. Tek başıma bir galibiyet almaya çalıştım. Yapamadık işte. Ya abone olup like atıp gerçekten yorum yaparsanız çok sevinirim. Bu videonun devamını gelmesini isterseniz de alttan devam ya da buraya kadar izlediyseniz seni seviyorum yazarsanız beni çok mutlu edersiniz. Allah'a emanet, görüşürüz.